23. Bölüm. Kur'an'ı Üfürük Kitabı Yapanlar. Kitabımızda Kur'an dışı kaynakların neden din olamayacağını anlatma gayretindeyiz. Bunu yaparken özellikle mezhepler ve hadisler aracılığıyla yapılan tahribatı belgelemeye çalışıyoruz. Bu bölümde farklı olarak mezhep ve hadislerde bile yer almamasına rağmen, kimi cahillerce din sanılabilen hurafeleri ve bu hurafeleri dindar kılıklı adam veya yayın evlerinin sahiplenmesiyle dinimizde yapılan tahrifatı göstermeye çalışacağız. Evliyalardan medet umma. Evliya diye bilinen kimselerin mezarlarında ip bağlamak, mum yakmak, tel çekmek en sık rastlanan hurafelerdendir. Bir yazar şahit olduğu trajikomik olayı şöyle anlatır. Bir Bursa gezisinde Osman Gazi Türbesi'nin ve İtfaiye Kulesi'nin bulunduğu tepeye çıkmıştım. Etrafı demir korkuluklarla çepeçevre sarılı tepede bir bankın üzerine oturmuş, şehrin o güzelim manzarasını seyrediyordum. Bir ara korkulukların yanında kümelenmiş bir grup kadının, yamaçtan yükselen ağaçların dallarına bezler ve ipler bağladığına tanık oldum. O kubbeli mubbeli türbeleri bırakıp da neden bu ağaca dadandıklarını merak ederken, söz konusu ağacın el yetişmesi mümkün olmayan, hatta kuşların bile zor konacağı dallarının üzerinde bir takım bez parçaları bulunduğunu görünce hayretler içinde kaldım. Merakla sağa sola sordum. Bir bilen çıkmadı. Yamaçtaki ağaçların zirvesine o bezlerin nasıl takıldığını kimse açıklayamadı. Sonunda o bölgenin yerlilerinden biri doğru açıklamayı yaptı. Meğer eskiden iftar ve sahur zamanlarını bildirmek için 30 metre ötedeki itfaiye topları kullanılırmış. Bu topların ağzına sıkıştırılan bez parçalarının bir kısmı yamaçtaki ağaçların dallarına çarpıp takılırmış. Böylece türbeleri ziyarete gelen kadınlar tarafından evliya türbesi olduğu zannedilmiş ve ip bağlanmaya başlanmış. Şimdi buraya gelen kadınlar burada büyük bir evliyanın yattığına ve duaların kabul edildiğine inanıyorlarmış. Ne yazık ki günümüzde böyle garip adetli, mumlu, bezli türbe ziyaretlerini yapanlar kendilerini inançlı diye adlandırıyorlar. Halkın bir kısmı da bu tarz İslam'a zıt davranışlar sergileyenlerin inançlı kişi olduğuna inanıyor. Oysa bu inanç her neyse Kur'an'ın sunduğu inanç değildir. Bu tarz fiilleri sergileyenler Kur'an'ı üfürük kitabı gibi değerlendirirken ıslık çalmama veya gece aynaya bakmama tipindeki yasaklarıysa dini bir hüküm, dinin bir gereği sanmaktadırlar. Dine sokulan ve dinin bir parçası olarak gösterilen bu hurafeleri, bunları savunan kaynaklardan öğrenmek istiyorsanız size örnek olarak Pamuk Yayın Evi'nin Kur'an-ı Kerim'in Havas ve Esrarı kitabıyla Kudret Şandıra'nın derlediği Dert Sizde, Derman Bende, Şifa Reçeteleri kitabını önerebiliriz.
Gerek yayın evi, gerek kitabın ismi, gerek yazarın kimliği, kitapların dini kimlik kazanmasına sebep olmaktadır. Zaten binlerce hurafeyle dinin zorlaştırıldığı yetmiyormuş gibi, dini özel bilgiler gibi takdim edilen ilave hurafeler, Kur'an'ın güzel dinini tanımayanların dini saçma, mantıksız, uydurma sanmalarına sebep olmuştur ve olmaktadır. Yüzlerce hurafeyi sayamayacağımız için bu iki kitaptan 7 örnek hurafeyi yazmakla yetineceğiz. Bu hurafelerde Allah'ın mübarek kelamı, rehberimiz Kur'an'ın surelerinin nasıl kullanıldığı ayrı bir ibret vakasıdır. Birinci örnek hurafe. Sancıdan kıvranan bir hasta, üzerine Mücadele Suresi okunursa sancısı geçer ve tatlı tatlı uykuya dalar. Gece ve gündüz bu sureyi okumaya devam eden kimse, hırsızlara karşı korunur. Surenin tamamı bir kağıt üzerine yazılıp herhangi bir mahsul üzerine atılırsa, o mahsul her türlü haşerenin tahribatından kurtulur. Bolluk ve bereket meydana gelir. İkinci örnek hurafe. Bir kimse Maun suresini ev eşyası üzerine okuyup üfürse, o eşya kırılmaktan ve kaybolmaktan kurtarılmış olur. Bu surenin okunmasını alışkanlık haline getiren kimsenin sözü her yerde geçerli olur. Hiç kimse bir dediğini iki edemez. Üçüncü örnek hurafe. Sık sık hamamcı olan kimseler bir şap üzerine Tarık suresini okuyup yastığın altına kor ve bu şekilde uyuduğu takdirde hamamcı olmaktan kurtulur. Dördüncü örnek hurafe. Basur hastalığına yakalanan kimse namazların sonunda Ala suresini 7'şer defa okursa hastalığı geçer. Cuma ezanında yazdırıp üzerine alan kıskançlık, nazar ve sihre karşı kendini korur. Beşinci örnek hurafe. Bir çirişe 7 ilmik atılır. Birinci ilmiye ve yedinci ilmiye Sure-i Kevser okunur. Her düğümde şöyle denir. Ya Rabbi, filanın şehvetini, cinsel organını, aklını, fikrini 360 beden azasıyla, 72 endamıyla bağladım ve düğümledim. Bu çiriş rüzgara karşı asılır, icap ettiğinde çözmek için kaybolmaması da şarttır. Altıncı örnek hurafe. İçinde 17 mim harfi bulunan Ayet-el Kürsi'yi yine bir çiriş alıp bakire bir kıza 17 kez düğümlenecek şekilde ilmik attırılır. Her ilmiye 10 adet Ayet-el Kürsi okunur. Kimin için niyetleniyor, ne için isteniyorsa, Ya Rabbi falanın şehvetini, dilini ya da yolunu bağlıyorum. Ayet-el Kürsi'deki ismi azamın ve Esma-i İlahiye'nin yüzü hürmetine düğümledim diyerek bakire kıza bir düğüm attırılıp, işaretle hiç konuşmadan 17 ilmik böylece düğümlenir ve 170 adet Ayet-el Kürsi okunmuş olur. Bu okunmuş çiriş, karanlık bir yerde ağır bir taş altına konarak muhafaza edilir.
Yedinci örnek hurafe. Erkekliği bağlı bir şahsın çözülmesi için temiz bir kağıda Ayet-el Kürsi, diğer bir kağıda da Sure-i Haşr'ın son 4 ayetiyle Amener Resulü ayeti kelime olarak ayrı harf harf yazılır. Ayet-el Kürsi sağ kola, diğer yazılı Amener Resulü ve Haşr suresi sol kola bağlanır. Sonra hiç kullanılmamış bir baltanın deliğinden bağlı erkeklik uzvunu geçirip küçük tuvaletini yapar. Kur'an üfürük kitabı değildir. Kur'an'ın bu istismar edilişini Edip Yüksel İlginç Sorular kitabında benzer örneklerle anlatır ve devamında Kur'an'ın şu sıfatlarına dikkat çeker. Kur'an, bizleri doğruya ulaştıran bir rehber, huda, yolumuzu aydınlatıcı bir ışık, nur, doğruyu yanlıştan ayıran bir ölçü, Furkan, İhtilaf içinde bocalayanlara bir delil, ilim, tüm beşeriyet için bir mucize, ayet, kalplerinde manevi hastalık bulunanlara bir ilaç, şifa, sıkıntıdaki müminlere bir müjde, büşra, tüm insanlara bir öğüt ve hatırlatma, zikir, her şeyi detaylı olarak açıklayan bir yasa, mufassal, düşünenlere bir bilgelik kaynağı, hikmet, her şeyi açıklayan bir kitap, tıbyan, haklıyı belirleyen bir kanıt, beyyine, müminler için bir bağış, rahmet, geride kalmayıp ilerlemek isteyenler için bir uyarı, zikra, akleden müminler için apaçık bir kitap, Kitabul Mümin, adalet arayan toplumlar için evrensel bir yasa, hüküm, Peygamberin risaletini devam ettiren ölümsüz bir elçi, Resul, birbirine düşmüş insanları birleştirici bir ip, Hablullah, Müslümanlar için kıyamete dek yaşayan bir önder, İmam, dirileri uyarsın diye gönderilen bir kitaptır. Kur'an'ın Mübin. İşte böyle niteliklere sahip olan Kur'an'ın tüm bu niteliklerini gizlemek ve onu amacı dışında kullanmak için, insanlardan ve cinlerden olan şeytanlar el ele vermişler ve ne yazık ki bu şeytani tuzaklarına insanların çoğunu düşürmüşlerdir. İnsanları ortak koşuculuğun ve zulmün karanlığından Allah'a imana ve adaletin aydınlığına çıkaracak bir rehber olan Allah'ın kitabını, yüzyıllardır sahtekarlar ve cahiller bir aspirin veya bir merhem gibi değerlendirmiş ve mikroplu üfürükleriyle istismar etmişlerdir. Allah'ın yüce kelamını basur, ishal, kabızlık gibi hastalıkları iyileştirmede büyüvari yöntemlerle kullanarak Kur'an'a ihanet eden ve uydurdukları yalanları Allah adına halka yutturan üfürükçüler ve muskacılar toplumumuza çok büyük zararlar vermişlerdir.
De ki, sabahın Rabbine sığınırım. Yarattıklarının kötülüğünden, çöktüğü zaman gecenin kötülüğünden, düğümlere üfürenlerin kötülüğünden ve kıskandığı zaman kıskananın kötülüğünden. Felak Suresi 1 ila 5. ayetler. Allah düğümlere üfürenlerin kötülüğünden, bu tip büyüvari hareketlerin kötülüğünden kendisine sığınmamızı Kur'an'da söylerken, Kur'an'ı üfürme, düğümlere üfleme gibi yollarda kullanmak ne büyük bir çelişkidir. Surelerin Arapça harfler kullanılarak yazıldığı muskalara, tılsımlara, efsunlara, kutsi, mübarek, dini bir hava verilmiş ve din namına özellikle halkın cahil kesimleri yüzyıllardır kandırılmıştır. Kur'an'ın musikisi yerine manası, üfürülmesi yerine okunması, ölülere hitabı yerine canlılara hitabı asıl olmadıkça bu kaos, bu rezalet ne yazık ki devam edecektir. Evliya aldatmacası. Bu kitap onunla uyarman için ve inananlara hatırlatıcı olarak indirildi. Öyleyse bundan dolayı göğsünde bir sıkıntı olmasın. Rabbinizden size indirilene uyun. Ondan başka evliyaya yani dostlara uymayın. Ne kadar az öğüt alıyorsunuz. Araf Suresi 2 ve 3. ayetler. Allah Kur'an'a uymamızı ister. Ondan başka evliyaya uymamamızı söyler. Oysa günümüzde hurafelerle dolu birçok kitabın yazarı, Kur'an'da kullanılan evliya kelimesiyle isimlendirilip, kitapları tasavvuf kitabı diye, ilmihal kitabı diye, hadis, tefsir, mezhep kitabı diye satılmaktadır. Kur'an'ın insanların uyduğu yanlış adres olarak evliyayı göstermesi ve günümüzde Kur'an yerine bazı insanlara uyanların bu insanları Kur'an'da geçen aynı kelimeyle isimlendirmeleri ilginçtir. Evliya, Arapçadaki veli kelimesinin çoğulu olup dostlar demektir. Mezhepçi ve tarikatçı zihniyetteki birçok kişi, kendi mezhep ve tarikat büyüklerinin evliyalık delillerini göstererek onların eserlerinin ve sözlerinin de dinin kaynağı olduğunu ispatlamaya gayret eder. Kur'an'ın bu tarz kullanımına karşın mezhepçi literatürde evliya kelimesi insanüstü, adeta süpermen kişi manasında kullanılır. Para için önüne geleni basan yayın evleri, aklından her geçeni yazan yazarlar, bunları rekortmen yapan cahil alıcılar, Kur'an'ı rehber yerine üfürük uygulamalarında araç yapanlar oldukça halimiz bakalım ne olacak? Hele bir de bu üfürükçüleri din adamı, hoca sananlar yok mu? Bu üfürükçülere gidip muskasına, bazen de göbeğine efsunlu dualardan yazdırıp medet umanlar. Bunlara paraları verip şifa isteyenler, fakat Allah yolunda zekata geldi mi, üfürüğe harcadığının yarısını harcamayanlar. Bu tip insanlara gitmeye üşenmeyip, namaz söz konusu olduğunda üşenenler. Kur'an'ı 40 bohça içinde duvarda tutan, fakat eline alıp manasını anlamak ve hayatın rehberi yapmak için okumayanlar. Bölüm sonu.